Yargılanabilecek bir suç şüphesinin tam göbeğinde bir sabah uyandığınızda kendinizi bulabilirsiniz. Ödeme yaparken ya ne olur ben 3000 lira bir kredi kartından ödedim, o postan mı geçmiş, bu postan mı geçmiş, beni ilgilendirmiyor demeyin. 1 TL'lik, 1 liralık bir hesap hareketi bile o suçu oluşturur ve siz günün sonunda ceza mahkemelerinde yargılanır pozisyonuna gelirsiniz. Hukuki uygulamalarla karşılaşabileceği gibi o ticari işletmenin mal varlıkları da yapılacak olan incelemeler sonrasında dondurulabilir. Milyarlarca parayı birkaç bin liraya, 2000 lira, 3000 lira gibi binlerce hesap hareketine böldüğünüzde bu paranın sistemde takibi zorlaşıyor.
Herkese merhaba. Yeni bir yayında karşınızdayım ama bu kez farklı bir mecrada karşınızdayım. gdh Medya'da yeni bir programda bundan sonrasında haftanın kriminal olaylarını sizlerle konuşuyor olacağız, değerlendiriyor olacağız ve sizleri de bu anlamda bilgilendiriyor olacağız. Ve bu çerçevede ilk konumuzda aslında son dönemlerde yasa dışı bahisle alakalı olarak bazı kara para aklama yöntemleri, yeni yöntemler ortaya çıktı. Sizleri bu yeni yönteme dair biraz bilgilendireceğiz. Aslında neler yapmanız gerektiğini, dikkatli olmanız gerektiğini ve neden dikkatli olmanız gerektiğini anlatacağız. Çünkü gittiğiniz bir restoranda, bir markette ya da bir berberde birdenbire aslında ödeme yaptığınızda o ödemenin yasa dışı bahise gitme ihtimaliyle karşı karşıyasınız ve bir sabah polis sizi davet ettiğinde yasa dışı bahise para yatırmaktan hakkınızda işlem başlatılmış olabilir. Şimdi bunları konuşacağız. Türkiye'deki bahisin aslında bütün hepsi, kumarın bütün hepsi kötü ama kanunlar çerçevesinde değerlendirecek olursak da yasa dışı bahisin kara para aklama yöntemlerini değerlendireceğiz. Ve bu anlamda da alanında uzman hukukçu Mustafa Zafer'le bu konuyu değerlendireceğiz. Mustafa Zafer zaten benim yayın partnerim kendisi. Bütün kriminal olayları da birlikte onunla konuşuyor olacağız. Mustafa Bey'e dönmek istiyorum. Mustafa Bey merhaba.
Merhaba.
Son dönemlerde kara para aklamada yeni bir yöntem çıktı. Bu yöntemi sizden bir dinleyebilir miyiz?
Burada özellikle kara paranın aklanmasını isteyen şebekeler bugünlerde esnafı, ne yazık ki ekonomik anlamda zorlanan esnafı kendi ağlarına düşürmüş durumdalar. Çünkü bu esnafın kendisinin günlük ticaretinde kullanmış olduğu post cihazlarını gözlerine diken bu örgütler bugünlerde aslında kara parayı öyle bir şekilde aklıyorlar ki siz herhangi bir restorana gittiğinizde yemek yiyorsunuz ailenizle. 4 kişi bir hesap geliyor. Farz misal söylerim 2500 lira, 3000 lira bir hesap geliyor.
Siz aslında hiç farkında olmadan o hesabı öderken bir anda kara paranın aklanmasının suçuna iştirak etmiş olabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorlar bunu? Şöyle yapıyorlar. Siz normalde...
Ama isterseniz buna bir örnek verelim. Yani İstanbul Yeşilköy'de yaşanan bir olay var.
Evet.
Biz aslında bununla birlikte yeni sistemi gördük. Çünkü daha öncesinde hep üniversite öğrencilerinin özellikle hesaplarını kiralıyorlardı. O hesapları çok kısa bir süre içerisinde hani kullanıyorlardı ve akabinde de oradan elde ettikleri parayı yine o hesaplar üzerinden aklamaya çalışıyorlar.
Ne yazık ki. Doğru.
Fakat şimdi görüyoruz ki Yeşilköy'deki bir restoranda yaşanan olayda bir grup genç sıradan bir restoranda orada yemek yiyorlar ve hesabı öderken restoranın post cihazı yerine başka bir cihaz getiriliyor. Yani sanki o esnada post cihazı arızalıymışçasına yeni bir cihaz getiriliyor.
Evet.
Aslında bu cihaz yasa dışı bahis şebekesinde kullanılan bir cihaz ve akabinde de 5000 TL'lik bir ödemeler yapılıyor.
Doğru.
Ve 2 hafta sonrasında bu gençler karakolda davet ediliyor ve ifade vermeye gerekiyor. Çünkü o ödeme baktığımız zaman yasa dışı bahis şebekesinin hesabına gitmişti ve o andan itibaren de o parayı gönderen, yani kredi kartı üzerinden gönderen kişiler hakkında çete üyeliği şüphesiyle bir soruşturma başlatılmıştı. Adli bir olaya dahil olmuştu. Masum oldukları, yani verdikleri beyanlarla birlikte ortaya çıkıyor.
Sabit olunca evet.
Ama hesapları bloke ediliyor. Sicilleri lekeleniyor bu anlamda.
Ne yazık ki.
Bir nevi sıradan bir akşam yemeği hayatlarının büyük bir kabusuna dönüşüyor. Diyelim bu örnekle birlikte kaldığımız yerden devam edersek.
Burada bir kere herhangi bir yerden özellikle nakit akışının çok yoğun olduğu, küçük ödemelerin daha çok olduğu restoranlarda, marketlerde, kuaför gibi işletmelerde şuna dikkat edilmesi lazım. Biz şayet birisine bir ödeme yapıyorsak, örneğin bir kuaföre geldik. Kuaförün adı işte Hakan Kuaför olsun. Biz Hakan'a ödeme yaparken bizim post cihazından geçtiğimiz ödemenin de, yani kredi kartının da doğrudan Hakan Kuaför'e bir ödemenin çıkılması gerekirken o çıkışların altında şayet hiç ismini tanımadığınız bambaşka birisinin, birçoğumuzun da hiç dikkat etmediği günlük hayatta siz sürekli bir restorana gidiyorsunuz ama o restorandan çekilen para o restoran işletmesine değil, A restorana değil de B şahsın adına kesilmiş olan bir post makinesinden şayet bu kredi kartının çekildiğini görüyorsanız işte burada son derece dikkatli olmanız lazım. Çünkü siz kara paranın aklanması suçuna iştirak ediyor olabilirsiniz.
Peki bak,
Tabii böyle bir durumda öyle ki siz de az önce ifade ettiniz ama 3 yıldan 7 yıla kadar yargılanabilecek bir suç şüphesinin tam göbeğinde bir sabah uyandığınızda kendinizi bulabilirsiniz.
Bakın hesaplarınız kilitlenir. Çünkü siz aslında suça konu bir parayı aklama adına hareket ettiğiniz saikiyle kolluk kuvveti bunu böyle düşüneceği için ilk etapta siz derdinizi anlatıncaya kadar çok uzun bir dönem hukuki mücadeleye girişecek olabilirsiniz. Hesaplarınızın kilitlenmesinin yanında aynı zamanda siz artık o kredi kartlarını vesaire hesapları da kullanamayacağınız için birçok hayatınızın evresinde olumsuzluk yaşayabilecek durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. İşte bu yüzden ödeme yaparken ya ne olur ben 3000 lira bir kredi kartından ödedim, o postan mı geçmiş, bu postan mı geçmiş, beni ilgilendirmiyor demeyin. Lütfen <clears throat> ödeme yaptığınız cihazlara dikkat edin.
Şimdi tabii ki onun ayrıntılarını birazdan gireceğiz. Özellikle burada dışarı çıktığında kredi kartı kullanan kişilerin nelere dikkat etmesini konuşacağız. Ama bu sistemin biraz daha ayrıntısına gelecek olursak sistem gördüğümüz kadarıyla 3 aşamalı bir sistem olarak değerlendiriliyor. Bir, yani yerleştirim adını verdiğimiz paranın sisteme sokulması.
Evet.
Çünkü bir tarafta bakıyoruz yasa dışı bahisten elde edilmiş bir para var. Bu bir kara para. Şimdi önemli olan bu paranız var ama bu parayı sisteme sokamadığınız zaman aslında bu para hiçbir şekilde bir önemi yok. Hani sisteme bu paranın girmesi gerekiyor. O yüzden de birinci aşamasına baktığım zaman paranın sisteme sokulması. İkincisi baktığım zaman gizleme. Yani paranın bir nevi izini kaybettirmek.
Doğru.
Şimdi izini kaybettirmek nedir? Bir kara para var. O para, kara parayı bu anlamda gizleme yöntemiyle paranın izini kaybettirmeniz gerekiyor. Ki burada marketlerin, restoranların, berber gibi yerlerin kullanılması da o gizleme yöntemi için.
Doğru. Aynen.
Ve üçüncü aşama aslında en kritik aşama ve bütün işte o bizim o gördüğümüz işte normal sıradan masum vatandaşların tuzağa düşürüldüğü yer temiz paranın kullanımı, yani paranın aklanması.
Doğru.
Şimdi bu aklanma noktasında kim mağdur oluyor? Şu an restorana gitmiş her şeyden habersiz mağdur olmuş olan vatandaş. Şimdi bu üç aşama gerçekten de önemli. Diyelim bunu biraz daha sizden ayrıntısını açmanızı rica edeceğim.
Burada öyle bir para var ki son zamanlarda siz de biliyorsunuz o kadar yoğun emniyet güçleri tarafından, Cumhuriyet Savcılıkları tarafından kara paranın aklanmasının önlenmesi adına o kadar büyük suç gruplarına, çetelere birer operasyon yapıldı ki artık bu kara parayı bu ülkede sisteme sokmak isteyen bu kötü niyetli kişiler bambaşka kendilerine bir kulvar açtılar. Bakın burada restoranlar, marketler, kuaförler ya da oto yıkamalar gibi sıcak para hareketinin çokça döndüğü yerlerde özellikle buranın seçilmesinin bir nedeni var. Çünkü buralarda günlük alışveriş yapan vatandaş sayısı çok. Örneğin iyi bir lokasyonda Restoranınız varsa günde sizi 1000 müşterinin ziyaret etmesi çok mümkün. İstanbul'un merkezi ya da Ankara'nın merkezi lokasyonlarında. İşte burada bu öyle bir suçtan elde edilmiş, örneğin yasa dışı bahisten elde edilmiş bir para var. 100 birim bir para var. Bu 100 birim parayı sizin sisteme sokmanız, belki kafalarda oturması için şöyle ifade etsek daha iyi olur. Kara paradan elde edilmiş 1 milyar lira gibi korkunç büyük bir para var. Bu paranın sisteme sokulabilmesi aynı anda zaten mümkün değil. Bu parayı şirinler yöntemi denilen, yani siz bu milyarlarca parayı birkaç bin liraya, 2000 lira, 3000 lira gibi binlerce hesap hareketine böldüğünüzde bu paranın sistemde takibi zorlaşıyor. İşte bu sisteme sokulması için bu paranın, evet aslında aklama yöntemi bu birebir.
Bir nevi aklanması bu şekilde sağlanıyor.
Bu şirinler yöntemi denilen bu yöntemle binlerce aslında hesap hareketiyle bir anda kredi kartlarından çekilen, siz gittiniz markete alışveriş yaptınız. Markete alışveriş yaptınız ama siz markete alışveriş yaptığınız yerde şayet post cihazın bozuk, lütfen buradan hesap hareketiyle bu söz konusu post cihazından bu parayı ödemeyi almayalım dediğiniz yerde bir kere vatandaşın burada çok uyanık davranması lazım ve zekice hareket etmek suretiyle kendilerine ait olmayan, yani alışveriş yaptığı dükkana ait olmadığı izlenimi algıladığı herhangi bir yerden bu kredi kartının kullanılmasının önüne geçmesi lazım. Çünkü aksi halde bu paranın sisteme sokulmasına aracılık ediyor olabilir. Hiç farkında olmadan. İşte burada paranın izini nasıl kaybettiriliyor? Burada işte bu binlerce hesap üzerinden siz örneğin bizim MASAK tarafından incelemeye tabi, vatandaş şunu bilmesi lazım. MASAK 1 liralık bile yasa dışı bir gelirden elde edilen bir paranın takibini yapmakla yükümlü. Yani hiç kimse şunu demesin: ben 2000 liralık bir parayı çektim, ne olur ki başka birisinin post cihazından bu para geçmiş demesin.
Hı hı.
Çünkü burada şayet kaynağı belli olmayan bir yerin aklanması yolu kullanılıyorsa burada 1 TL'lik 1 liralık bir hesap hareketi bile o suçu oluşturur ve siz günün sonunda ceza mahkemelerinde yargılanır pozisyonuna gelirsiniz. O yüzden vatandaşın dikkatli olması lazım. O yüzden ödemeleri yaparken sorumlu davranarak bu ödemenin gerçekten alışveriş yaptığı dükkan tarafından o vergi levhasına ait ya da o ticari işletmeye ait gerçekten kişiler tarafından çekip çekilmediğini öğrenmesi lazım. İşte burada Eğer burada bu kaybettirme faaliyeti yapılırken bu söz konusu kötü niyetli kişiler tarafından vatandaş uyanık davranırsa o zaman hiç bu bir sonraki aşama olan bu paranın on binlerce, yüz binlerce hesap üzerinden aklanması yoluna hiçbir zaman geçilemeyecek.
Şimdi burada Devam edin siz. Şimdi biz bu yine restoranlar üzerinden bakacak olursak da eğer ki ikinci bir post cihazı geliyorsa ya içeride çalışan birileriyle anlaşılmış olacak ya da o işletmelerle mi anlaşılmış olacak?
Tamam.
Çünkü o ikinci cihaz çok önemli.
Evet, ne yazık ki burada bu esnaf bu kara paranın aklanması yönteminde bu çetelere hizmet ediyor olabilir.
Hı hı.
İkinci bir post cihazı tarafınıza geliyorsa. O yüzden burada çok dikkatli olunması lazım.
Bu da tespit edilirse o şirket hakkında da aslında işletmeciler hakkında muhtemelen
Tabii o şirket yetkilileri hakkında da doğrudan suç şüphesiyle bu kara paranın aklanması yönteminde haklarında bir soruşturma dosyası başlatılacak. Bu şüpheliler hakkında doğrudan bir adli kontrol hükümleri, hatta daha ötesi bir takım hukuki uygulamalarla karşılaşabileceği gibi yine o ticari işletmenin mal varlıkları da yine yapılacak olan incelemeler sonrasında dondurulabilir. Dolayısıyla burada hem kendi işletmesinin geleceğini bu işletmeler hiç farkında olmadan bu kişiler riske atıyor olabilir.
tabii bunu da yüksek komisyon karşılığında yapılıyor.
Hem de tabii burada neticede bu böyle bir suçtan elde edilen paranın aklanması yönteminde bunu karşılık bir menfaat elde etmek için yapmasını düşünmeyeceğiz tabii. Burada ciddi anlamda menfaatler elde edilecek. Çünkü şu an bu kara paradan, özellikle yasa dışı bahisten, uyuşturucudan elde edilen paraların ciddi anlamda büyük miktarlarda aklandığı o yerlere yapılan operasyonlar sonrasında artık bu sistemler kilitlendi. Özellikle cep telefonlarında gençleri gerçekten ağına düşüren sanal kumardan her gün on binlerce, yüz binlerce, belki de milyonlarca para sistemde bir yerde toplanıyor. Ama bu sistemdeki para işte bu suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerindeki tam da kanunda açıklanan gibi meşru bir vasıtadan kaynaklandığını siz bunu ispat edemediğinizde sizin hesaplarınızda trilyonlarca para biriksin. Hiçbir önemi yok çünkü siz 1 TL'yi bile kullanamazsınız.
Tamam. Şimdi burada geliyoruz tekrardan vatandaşa. Yani bizi izleyen vatandaş şunu diyecek. Ben bu tuzağa düşmemek için ne yapabilirim? Aslında devam edin.
Bir, post cihazından çekilen slipteki ünvanla işletmenin ünvanının aynı olup olmadığına dikkat etmesi lazım.
Tamam. Bir, fişteki isme dikkat et.
Bir bu. Evet, fişteki isme dikkat et. İki, size başka bir cihaz geliyorsa benim cihazım şu an arızalı, buradan çekim yapacağız diyorlarsa kesinlikle buradan bir çekim yapılmasına izin verilmesin.
İki, tamam. Tamam. İki, post arızalı tuzağına kanma.
Evet.
3. Şayet böyle bir durumda sadece post cihazından ödeme alıyoruz diyorlarsa o işletmenin yanlarında nakit parası olmayan müşteriler o işletmenin IBAN numarasını alsınlar ve yenilen yemek parasıdır açıklamasıyla o işletmenin IBAN numarasına parayı göndersinler, o post cihazını kullanmasınlar.
Hı hı.
Burada en önemli yapılacak olan 3 hareket bu.
3. Peki aldıkları fişi? Çoğu insan saklamıyor.
Tabii işte burada aslında burada tabii 1000 lira, 2000 lira, 300 lira, 500 lira günlük böyle küçük alışveriş yaptığımız yerlerdeki fişlerin hiçbirini aslında hiçbirini saklamıyoruz.
Burada problemimiz aslında orada.
Ama burada vergi usul kanununda şu düzenlenmiş. Şayet bunlar biraz daha yüksek faturalarsa 3000, 5000, 10.000 hele bir işletmeye dair olan bir işletmenin giderinde kullanılacak olan faturalarsa bir kere bunların aslında 5 yıl boyunca saklanması gerekiyor. Bunu söylemek lazım. Ama biz tabii burada vatandaşlarımızı ola ki karşınızda böyle bir riskli durumla karşılaştığınızı eğer hissediyorsanız bir kere evet söz konusu fişi faturayı saklayın ama şunu unutmayın. Böyle bir durumla karşılaşılması halinde bir kere hangi bankanın kredi kartını kullanıyorsanız bu şüpheli durumu kendi bankanıza bildirin. En yakın Cumhuriyet Savcılığına gidip suç duyurusunda bulunun. Neden bunları söylüyorum? Bu önleyici faaliyetleri bulunun diyorum biliyor musunuz? Aksi halde o arkadaş grubu gibi bir anda hesaplarınız kilitlenirse o zaman işin içinden çıkılmaz bir hale gelebilirsiniz.
Hala oluyor. Ve en önemlisi son dönemlerde biz bunu çok fazla görüyoruz. Yani ben de böyle bir görüyorum. QR'lı ödeme.
Evet, çok büyük risk.
QR'lı ödemede ne işletmenin adını görüyorsun, ne herhangi bir şey görüyorsun. Tamamen temassız bir şekilde ödeme yapmaya geliyor. QR kodlu ödemelerde uygulamaları nasıl kontrol edecekler?
Evet, bu QR kodlu ödemeler teknolojinin getirdiği bir takım nimetler var ama bir takım külfetler de var. İşte şu an külfetleri konuşuyoruz. Bu QR kodlu ödemelerde yani siz o QR kodunu da aslında gerçekten o alışveriş yaptığınız restorana ödeme yapıyorsanız bir problem yok.
Başka bir yere yönlendiriyorsa.
Ama başka bir yere gönderiyorsanız, hele ki suçtan kaynaklanan bir mal varlığı değerlerini aklıyorsanız eyvah, o zaman çok ciddi bir suç şebekesinin tam da ortasında ne yazık ki suçu işleyen kişi olarak adli kollukların önüne çıkabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Bugün yasa dışı bahis çetelerin aslında sadece sanal dünyada değil de bizim günlük hayatımızı nasıl etkilediklerini ve hayatımızın içine nasıl girdiklerini, bir restoranda, bir berberde, bir kafede karşımıza her an çıkabileceklerini aslında sizinle konuştuk. Bir nevi sokaktaki tehlike, yasa dışı bahis tehlikesiyle Nasıl karşı karşıya kalacağımızı anlattık ve bu en böyle hani tehlikeli kısmı da masum vatandaşların üzerinden kara para aklanıyor olması. Hiç farkında değilsiniz ve birdenbire sizin üzerinizden kara para aklamaya çalışıyorlar. Bu yüzden her post cihazına lütfen güvenmeyin. Her QR kodunu lütfen tıklamayın. Bunlar çok önemli uyarılar olduğunu söyleyeyim. Ve en önemlisi ödediğiniz hesabın nereye gittiğini mutlaka kontrol edin. O restorana gidip gitmediğini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bilmezseniz başınız ağrıyabilir. Buradaki amacımız hani kimseyi korkutmak için değil, sadece bilgilendirmek, bilinçlendirmek için biz de size burada faydalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Çünkü bu düzen ancak bilinçle vatandaşlar tarafından bozulabilir. Yoksa biz bilinçsiz bir şekilde hareket edersek o anlamda yasa dışı bahis baronlarının istediklerini vermiş olacağız. Onların tırnak içerisinde söylüp ekmeğine yağ sürmüş olacağız. O yüzden de hepinize şunu söylüyoruz. Lütfen sizler de unutmayın. Bir tıkla hayatınız değişmesin. Bir fişle adli sürecin karşısında olmayın diye belirtiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Size bu tarz böyle kriminal olaylarda bilgilendiren ve sizleri neler yapması gerektiğini, nasıl korunmanız gerektiğini anlatan yayınlarımız yine olacaktır. GDH Medya'da bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diyorum. Hoşça kalın.